Gemiler geliyor İstanbul'dan, malları Dubrovnik'te boşaltıyorlar. Dubrovnik'ten efendim söyleyeyim işte Cenevizli gemiler bunları almak suretiyle Venedik'e götürüyorlardı arkadaşlar.
Yakalayabilecek misin? Geriye doğru alabiliyorsan.
Babi Ali'nin oluru var, bir yandan Papa da olur diyor.
Şimdi geliyor. Buna da bağırsa ya gelse.
Yani <laughs> işin içine ticaret girince bir şekilde savaşın ortasında mal ve hizmetler akmaya devam ediyor. Düşün yani.
Adriyatik Denizi.
Bunlar tabii bir yandan aynı zamanda işte küçük liman kasabaları arkadaşlar. İleride tabii Dures'in haricinde işte Kotor'un güzel bir limanı var arkadaşlar. Çok büyük olmamakla beraber yine gemicilik faaliyetleri önemli.
Çok sıkıntı var. Şoförden ekmek alamayız adam.
Adriyatik Denizi'nden efendim Akdeniz'e geçiş ya da tersi diğer bütün işte Akdeniz coğrafyasındaki ülkelerle mal ve hizmetlerin akışı açısından önemli.
Var aslında imkanı. Geçti gitsin aslında. Diyorum gelse hiç can sıkmazsa geçeceğiz.
Ama bir diğer hususta yani belli başlı savaş dönemlerinde arkadaşlar korsanların ortaya çıkması. Yani korsanların yağmaladığı efendim söyleyeyim kasabalar.
Sinan geç be, tek şuradan geçersin be. Hayır ben geçeceğim zaten de.
Ki hani korsanları da bir kenara bırakalım.
Şimdi gelse o almıyor. Bağırsa buna tam kendi arabasına
4. Haçlı Seferi'ne tekrar geriye dönecek olursak 1203-1204 yılları arasında buraları Venedik'ten gelen işte bir kısmı
Artistlik yapıyor, Almanya varmış. Yok. Almış veren bir araba orada 20 euro.
bilmiyor Sinan Lig'den Hollanda'da işte.
şövalye, bir kısmı işte denizci, bir kısmı efendime söyleyeyim işte onların denizci askerleri vesaire filan ama yani onların
Bilmiyor Sinan Lig'den işte Hollanda'da.
Ben dedim Alman olamazsın.
orduları buraları tarumar ediyor arkadaşlar.
Alman hayatta sesi çıksın, sesi çıkamaz abi.
Neden? Osmanlı'ya bağlı.
Almanya'nın bir telefona sarılıyor.
Dolayısıyla Osmanlı'ya tabi olan, işte Osmanlı kanunlarına efendim riayet eden, bu arada mal ve hizmetlerin geçişine yardımcı olan gemiciler, aynı zamanda işte kasabalardaki efendim yaşayanlar, bunların kaptanları, kaptan deryalarımızla bunların işte faaliyetleri, Venedikler işte o dönemlerde bunlara çok büyük
Ya çalışmış 3-5 ay almış 1 lira 2000 euro araba yapmış da gel işte. Bilmiyorsun. Ya şoför işte be. Biz de Hollanda'da yaşadık. 5 sene gidip şimdi dünya.
Zaten birkaç gündür ne atamadım iyi bile bir şey hissediyorum ben sende.
zulümler yapmışlar. Ama sadece burası değil tabii. Buradan başlayarak efendim söyleyeyim Doğu Roma'nın içerisine kadar giriyorlar.
Ama var.
Dolayısıyla hani Osmanlı malum
Var.
Orayı bir kaçırdım.
13. yüzyıldan itibaren işte Trakya'ya doğru yayılmaya başlıyor.
Şartlandırman lazım gibi geliyor.
Fakat İstanbul daha hala Bizans'ın kontrol altında.
Ya diyeceğim mesela ben camı aşağı ben bir kamerayı çekecek mi?
Bizans'a da efendim karşılar.
Ya
Yani hem din savaşları haline alıyor hem aynı zamanda Doğu Batı arasında çekişme.
normal direkt bir yolcu olsa dersin ki
Tabii Batı Roma İmparatorluğu çoktan kaybolmuş vaziyette ama kendilerine
bir komşu
Budva.
geliyor muyuz Budva'ya arkadaşlar?
Ha, Budva değil mi burası?
Evet, yaklaştık galiba, doğrudur Budva'ya doğru.
Evet. Görünen Budva.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam.
Evet, Budva olması gerekiyor, doğru.
ya
Evet.
Bu bar.
Ha? Bar mı?
Bar, ha pardon.
Ha bar tamam. Budva'da daha var.
Bar doğrudur, yine bir liman kenti aynı şekilde.
Ha burası bar. Bu zaman burası bar. Budva'ya daha var.
Feribotlar işliyor arkadaşlar, Bar ve Bari arasında.
Bu da ondan sonra.
Ha.
Yani İtalya'nın Bari'sinin tam karşısındayız şu anda.
Evet.
Dolayısıyla biraz daha gideceğiz tabii Budva'ya, doğrudur. Özür dilerim. Yani tarihi alıntılar başlı başına 4. Haçlı Seferi'nin efendimizin bir sıkıntı olduğunu söyler.
21 Haziran 2023 Çarşamba günü.
İstanbul'daki Ayasofya'nın efendim söyleyeyim işgal edilmesi. Oradan işte 60 tondan fazla efendimizin değerli eşyanın çalınması vesaire vesaire.
aşağı indik şehirde bağırıyoruz
Yani Aslan Yürekli Richard'dan bahsediyoruz değil mi tarihte? Aslan Yürekli Richard. Yani Richard'ın yaptıkları tam bir kepazelik Ayasofya'nın içerisinde.
Benim derdim.
3 gün boyunca orada dansöz oynatmalar bilmem neler.
Tabii. Oradan 40 kilometre iyi.
Çok kaba bir davranış fakat adam tabii
Zaten Çok güzel.
Dersini alıyor. Öyle söyleyelim. Yani Kudüs'e gidip efendim savaştan döndüğü andan itibaren efendim senin orada aylık
Serbest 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 geniş geniş al. Sal kendini.
Sal kendini Sinan.
ayini düzenliyor. Özür diliyor bir şekilde kiliseden.
Aldım kendimden işte.
Efendim söyleyeyim günahların affını
Sal kendini. Rahatla, boş ver, sal.
kabul etmesini ister.
Ali. <laughs>
Dönüş yolunda buralarda bir yerde fırtınalara kapılıyor arkadaşlar.
Gevrek gevrek gülme.
Yani Adriyatik Denizi de tabii göründüğü gibi deniz değil, bir nevi Karadeniz var böyle fırtına çıktığı andan itibaren çok
Akşam daha çok rahatlatacağım.
Akşam aşağısı daha gelecek.
ciddi
Bunu gelsin.
Ama genç diyoruz adama hala da bağırıp duruyor canım.
fırtınanın olduğu, sakin olmayan bir deniz. Dolayısıyla Dubrovnik açıklarında gemisi karaya oturuyor.
Yani sonradan sonradan sinirleniyor.
Dubrovnik ahalisi kendisini kurtarıyor.
Bağırıyor. Buradan kestirmişler bunları.
Aga dönemeyeceğiz.
İstanbul'dan getirdiği işte bir kasa altında oraya bırakmak suretiyle burada benim adıma bir kilise yapın diyor arkadaşlar.
Biz daha aşağıdan giden. Bir alttan onu yeni yapmışlar herhalde.
Ha.
Velhasıl öyle bir
Akıla koymuşlar var. Ama
Ha ya veya ondan diyorsun ha. <laughs>
Richard'dan bahsediyoruz.
Az önce Ulçin'den geçtik.
Richard'la arkadaşlar buraları yağmaladı arkadaşlar.
Şimdi bara geldik. Tam karşısı değil mi? Bar tam karşısı. Bir
Şimdi Karadağ tabii günümüz Karadağ eski Yugoslavya'dan ayrılan bir federe devlet. Malum Tito döneminde efendim bunlara federasyon verildi.
Hayda.
Bunların prensipleri iptal edildi.
Kal müsait bir yerde dayıcım.
Ay yatıyor orada hiç kalkmıyor.
Kedi mi o köpek mi ya?
köpek, küçük köpek.
Hay Allah.
Kalkmıyor da.
Yollar çok dar.
Yani köpek de kendi evini
Ha ha.
Ay ay.
efendim koruyor. Burası bana ait diyor.
adam ol canımı iyi.
Aa, bak ya.
Baba baba. Arabanın altına gidiyor.
<laughs>
Burası benim diyor. Ne yapsın hayvan?
Ha, ama kediden daha küçük ya.
Çok Rus var burada. Çok Rus arabası.
Yani şey orta boylu bir kedi gibi.
He. Ama çok cesur yani.
<clears throat>
İşte biz beklersek bayağı
Biz yavaş yavaş iyi ya.
Bizim denizli
bekleyeceğiz gibime geliyor.
Sal kendini kardeşim.
horozları gibi yani horoz da böyle yolun kenarında
Atıyorum kendimi ya.
Sal eniştem gibi sal kendini.
durduğu andan itibaren işte istediği kadar hızlı araçlar gelsin milim kıpırdamaz.
Sağ sağ sağ. Sinan sağ.
Sal kardeşim bak ona göre.
Hadi.
Neyse, Venedikleri bir kenara bırakalım arkadaşlar. Yani onların buradaki hakimiyetlerini Osmanlı kırıyor. Dolayısıyla bu limanları ellerine geçirmek suretiyle bizimkiler efendim hem buradaki ahaliye yardım ediyorlar hem biraz işte toparlanmalarını sağlıyorlar. İşte o dönemlerden kalan işte bir takım prensiplerden bahsediyoruz ama yine işte neyse hani besle karga olsun gözünü demeyelim ama yani kime neye istinaden efendim ayaklandılar onu da bilmek mümkün değil. İlk Karadağlılar ayaklanıyor arkadaşlar Osmanlı'ya karşı, öyle de bir durum var. Neyse, yani Karadağ'ın hocamız biraz evvel tabii Sancak bölgesinden bahsetti.
Evet.
Sancak ayrı bir olay arkadaşlar. Yani Sancak dediğimiz Bosna Hersek'in bir parçası orası da. Ama bir taraftan işte nedir? Senitsa kasabası. Öteki taraftan Novi Pazar kenti.
Adı da önemli Edim Bey, değil mi?
Tabii Osmanlı sancağının olduğu yer arkadaşlar.
Adı da önemli yani.
Yani adı önemli derken tabii ki yani Osmanlı idaresindeki efendim en önemli coğrafyalardan bir tanesi Bosna Hersek'ten alınarak efendim söyleyeyim Berlin Konferansı ile bizden kopartılıyor.
Ha, elbette.
Bosna Hersek'ten de siyasi olarak kopartılıyor, öyle söyleyelim. Bu arada efendim söyleyeyim lehçeler farklı derken işte Sırpların kullandığı Ekavitsa'ya önem vermek suretiyle adamları baskı yaparak o gün bugündür Ekavica ile konuşuyorlar.
Bunlar Dubrovnik nereden gidiyorlar? Dubrovnik'te nereden gidiyorsun? İçeride merkezden hani indirekt dönüyorduk ya öyle mi yapıyorduk?
Bir yandan bakıyorsun şimdi müfredatlarına filan çocukların okullarında.
Kaleye doğru bir yere götürüyor yoksa şeyin önde Zavedeniye
Evet, Bosna Hersek müfredatının tamamını uyguluyorlar ama lehçeler farklılaşmış vaziyette.
Sizin dediğiniz geniş yol buydu değil mi?
Yani Sırbistan'ın bir parçası haline getiriyorlar.
Alttan geçen. He.
Evet.
Kotor'dan.
Bölüştürüyorlar arkadaşlar. Sırbistan ve Karadağ arasında bölüştürülen bir sancaktan bahsetmek mümkün.
Dubrovnik'te var. Şimdi birinci şey.
Sancak bölgesinden geçmeyeceğiz ama
Yer serbest.
Ha?
Serbest.
evet, Boşnak Müslüman ve Türk ahalilerin olduğu
İki tarafta serbest.
Dubrovnik yok ki.
yerler Osmanlı'ya Çok sadıklar, öyle söyleyelim.
Hı?
Budvay mı?
Osmanlı ne dediyse işte tarih ve çağlar boyunca onu yapmış olan bir coğrafyayı bölmek suretiyle cezalandırıyorlar.
На български да не те разберат.
Üçte birini Karadağ veriyorlar, üçte ikisini Sırbistan'a veriyorlar.
Ние ще ги сваляме. Долу, където са баровете, нали, ние заедно с теб, нали бяхме сега.
O gün bugündür. İşte yani şimdi Macarlara baktığımız andan itibaren nüfus olarak yani
Да ги свалям.
Там някъде.
Sancak Müslümanlarından daha az nüfusları olmasına rağmen kendilerine has bir otonomileri var.
Там половин час искат, няма да
Değil mi? Bir otonom bölge, bir Voyvodina'dan bahsediyoruz.
Да, бе, точно за това.
Adeta işte bir Slovenya kadar bir topraktan bahsediyoruz. Yani aşağı yukarı Slovenya'dan biraz daha fazla büyük olan bir Sancak bölgesi şu anda iki bölge arasında, daha doğrusu iki devlet arasında paylaştırılmış vaziyette. Kim yapıyor bunu? İşte Batı camiası, Berlin Kongresi vesaire filan. Yani Tito o dönemde tabii sancağın statüsünü değiştirmiyor. O şekilde kalıyor. Son dönemlerde 90'larla beraber başlayan bu hareketlenmelerle birlikte Sancak Müslümanları da aslında otonomi ve gerekirse federasyon ilanından bahsetseler de tabii bakıyorlar şimdi Hırvatistan'da kanlı savaşlar, ardından işte Bosna Hersek'in işgal edilmesi, efendim inanılmaz sayıda insanın öldürülmesine istinaden susmak zorunda kalıyorlar arkadaşlar.
Yine 15'e bir pauza yapalım. Nasıl yeter.
Politik olarak çözülmüş bir mesele değil. Ama hani bir hatırlatalım, bir şey, bir not düşelim tarihe. Bir Boka denilen işte Kotor Körfezi'nin olduğu yer yine aynı şekilde İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle beraber Bosna Hersek'ten alınmış.
Ya
Yine aynı şekilde Bosna Hersek'ten Berlin Kongresi'nden sonra alınan tabii Sancak bölgesi de bölüştürülmüş vaziyette. Paylaştırılan topraklar ama kime neye soruyorsun yani? Ne Osmanlı'ya sorulmuş, ne Babıali'ye sorulmuş. Daha doğrusu işte bilemiyorum kapalı kapılar ardına ne konuşmalar yapıldıysa.
Karadağ ülkesinin Bar beldesi.
Vatandaşlara sorsan biz Boşnağız diyorlar.
Adriyatik Denizi'nin kenarında.
Dolayısıyla Sırp falan değiliz diyorlar.
Dağın dibinde. Güzel bir belde.
Arnavutlar için de benzer şeyler söz konusu. Dolayısıyla bu kasabaların tamamı Bar kentinin oldukça önemli bir kısmı yine aynı şekilde Arnavut ahali arkadaşlar.
Oo, BMC almış adam.
Ama tabii entegratifler, öyle söyleyelim. Yani
Sağ olsun.
yeniden
Adam orada
Onu bizi yapamaz.
savaşlar çıkmasın diye şey yapmıyorlar.
Biz yapmıyoruz.
Seslerini fazla yükseltmiyorlar. Şimdiki Karadağ yönetim de aslında işini fena da idare etmiyor arkadaşlar.
Alacak şeyden.
Yani azınlıkları belli oranda efendim tanıdılar. Azınlık hakları verildi. Efendim söyleyeyim, eğitim konusunda sıkıntı çıkartmıyorlar. Eğitimli bir toplum her şeyden önce. Okur yazarlığı neredeyse yok Arnavutlar gibi. Burada tabii yüksek öğretim mecburiyeti falan yok ama Arnavutluk'ta hala geçerli olan bir yüksek öğrenim mecburiyeti var. Fakat ahalinin oldukça önemli bir kısmı yine yüksek eğitimden geçmiş vaziyette. Bize karşı olumlular, öyle söyleyelim. Yani eski Yugoslavya'dan bir şekilde bunlar da ayrıldı tabii. Malum Milošević'le sıkıntıları vardı. Milošević'in yayılma politikalarını falan desteklemiyorlardı ama başlangıç döneminde tabii maalesef Sırplarla beraber bir takım hatalarını yaptıklarını Rivayet edebiliriz. Yani Birleşmiş Milletler'in kayıtlarında falan bunlar hep var aslında arkadaşlar. Bosna Hersek ahalisine efendim söyleyeyim katliamlara falan hafta sonu gidip işte orada savaşmalar, gerilla savaşlarına katılmalar, işte oralardan işte mal çalımı vesaire vesaire. Kaderin cilvesi yani şimdi Bosna Hersek'e girdiğimiz andan itibaren Trans-Adriyatik yoluna giden bir M17 karayolu var arkadaşlar onların. Sırplar aşağı yukarı 500 kamyonla ve bir askeri birlikle Mostar'a doğru hareketlendiklerinde Boşnaklar durduruyor bunları. Yani 1992 yılından bahsediyoruz. Nereye gidiyorsunuz diyorlar. Yani oradaki askeri birlik görev karşılığında Dubrovnik'e gidiyoruz. Kamyonlar ne için filan? İşte Dubrovnik Cumhuriyeti kurulacak, dolayısıyla lojistik destek sağlamak amacıyla gidiyoruz. Boş kamyonlarla mı gidiyorsunuz diyorlar yani Dubrovnik Cumhuriyeti'ni kurmaya. Yani Dubrovnik tabii malum Hırvatistan'ın bir parçası. Durduruyorlar. Onları geri gönderiyorlar ama karşında da ne olduğunu siz biliyorsunuz. Saraybosna bombardımanı tabi tutuluyor ondan sonra. Neyse, yani tabii o kapanmaya başlayan yaraları kaşımamak lazım. Karadağ aslında doğrudan doğruya yani bir savaş bölgesi falan olmadı buralar arkadaşlar. Ne Arnavutluk'tan buraya geçişler oldu, ne Kosova'dan bu tarafa geçişler oldu. İşin ilginç tarafı yani Kosovalı Arnavutlar da buradaki Arnavutları ayaklandırmaya falan kalkışmadı. Onu da bir yandan hatırlatalım. Sakin geçirmeye çalıştılar ortamı. Bosna Hersek'in iç politikalarına çok müdahale ettiler ama neyse, hadi onu da görmezden gelelim. Ardından ayrıldılar. İyi de yaptılar. Yani Sırbistan'ın şu anda doğrudan doğruya denize çıkışı yok arkadaşlar. Denize çıkışı yok derken bazı gemilerini göndermesi mümkün. Belgrad'dan işte Tuna yoluyla Karadeniz'e, oradan İstanbul'a gemilerini gönderebilir ama bunlar küçük gemiler tabii. Evet, eskiden eski Yugoslavya Adriyatik sahillerinin doğu kesiminin tamamını elinde bulunduruyorken öyle bir şey yok. Belgrad malum eski Yugoslavya'nın da başkentiydi ama şu anda tabii dediğim gibi Sırbistan'ın başkenti oldu. Yani iyi olmuş derken ya bizimkiler Sırplarla da iyi ilişkiler geliştiriyor arkadaşlar. Yani bu 90-92 yıllarındaki savaşların olmaması için çok gayret ettik. Yani bu fragmentasyona, bu kırılmaya, efendim bu milletler arasındaki efendim kalkışmaları falan bir şekilde durdurmaya çalıştı bizimkiler ama nasip kısmet olmadı. Maalesef Milošević her şeyi sabote etti. Kime neye hizmet ediyorsa işte helak oldu gitti kendisi de. Allah bir daha öyle acayip diktatörlere veya ne bileyim işte teröristlere ülke başına falan geçirmesin. İşin ilginç tarafı bir sosyalist parti efendime söyleyeyim başkanından bahsediyoruz yani. Birdenbire adam eline bir takım güçleri ele geçiriyor. Yani Tito'nun ani ölümü, efendime söyleyeyim tabii Tito başlı başına önemli bir faktör. Adam her şeyden önce marşaldı yani İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminde. Fakat onun dışında bir devlet cumhurbaşkanı olarak bu milletleri çok iyi idare etmesini bildi. Bir sürü milliyet var tabii. Romenlerden tutun Arnavutlara varasıya kadar. Doğudan batıdan bir sürü millet buralarda yaşıyor.
1945'ten 90'lara kadar yani bunlar yaşayabilmiş. Daha da devamını getirebilirlerdi aslında. Bağımsız Devletler Topluluğu benzeri bir yapılanma denendi. Onunla ilgili tartışmalar yapıldı. Adriyatik sahillerinin biraz orta kuzey bölgesinde bir Brion denilen bir ada var arkadaşlar. Tito'nun efendisinin villasının olduğu adadan bahsediyoruz. Ohri'deki Tito'nun villasına benzer bir şekilde. Orada bu yeni kurulan devletlerin cumhurbaşkanları gelip bir takım toplantılar yaptı ama maalesef hocamızın dediği gibi kurtlar sofrası.
Yardır.
Dolayısıyla kurtlar sofrasında efendim söyleyeyim bu savaşlara karar verildi maalesef.
Yap ayağını
Evet, bağımsız bir ülke. Avrupa entegrasyonlarına efendim söyleyeyim adapte olmaya çalışıyor. Bizimkilerin tabii desteklemesiyle beraber yine Atlantik organizasyonuna dahil olan bir ülke. Batı camiasına entegre oldu. Oldukça güzel ilişkiler geliştirdi. Evet, bu arada Bar kenti ile Belgrad arasında arkadaşlar Tito'nun ölümünden önce bir demiryolu yapıldı. Yani dağlardan ve çok yüksek rakım tepelerden geçirdikleri demiryolunu Adriyatik sahiline indirebildiler. Düşünebiliyor musun? Yani limanın efendimizin doğrudan doğruya Belgrad'a bağlanması, yani eski başkentle efendimizin Bar arasında demiryolu bağlantısının üzerinden geçtik biraz evvel. Günümüzde trenler işliyor, turistik amaçla kullanılıyor. Fakat onun dışında tabii malum Belgrad da aslında Tuna'ya istinaden bir küçük bir liman kenti. Bar da tabii çok büyük, yüksek kapasiteleri olmasa da yine aynı şekilde bir liman kenti. Mal ve hizmetler yoğun bir şekilde hala o demiryolu üzerinden iki ülke arasında akmaya devam ediyor. Şuradaki eski binaların tamamı Yugoslavya döneminde yapılan lojmanlar arkadaşlar. Şu yeni binalardan bahsetmiyorum. Bir arka plandaki biraz eskimekte olanlar.
Bir sağ olacak da salamıyorum. Yok yok daha salamadık ya. Ya omuzlar böyle gidiyor. Hani omuzlar böyle gidiyor.
Evet, sahil kesimlerinde yine Ortodoksların dışında yine Katolik
Yani salamadım veriyorum.
Genişse cadde buradan gir baba.
şeyler, Islavlar da var arkadaşlar.
İstersen ötten git. Ne yapacaksın istersen.
Yani 4. Haçlı Seferi esnasında efendim söyleyeyim burada
Geçen sezon da geçebilirdim ama.
Mümkün nerede boş ver.
silah zoruyla <laughs> Katolikleştirilen insanlardan bahsediyoruz.
Bir saat vereyim. Bir saat verip ne yapacak kendimizi?
Bir kısmı Arnavut, yine bir kısmı ilginçtir, Islav kökenli.
Bir saat. Doğru mu?
Kaç para? Oradan
Biz devam edelim arkadaşlar. Bugün çok uzun yolumuz var.
Ya yataşı bekletirim.
Dolayısıyla şu anda acil ihtiyaç falan yoksa bir mola falan vermeyeceğiz.
Yok, dümdüz de çıkıyoruz.
Dolayısıyla
İki yolda bağlanıyor da bir saat.
Budva'ya kadar durmadan gidelim.
Budva tabii Budva'ya varalım.
Acil durum dışında.
Budva'da hem işte kenti biraz gezmiş oluruz. Eski kentin girişine kadar gireriz.
Evet.
Orada kısa bir serbest zaman veririz. Bütün ihtiyaçlarımızı karşılayıp ondan sonra da Kotor'a devam ederiz arkadaşlar.
Evet.
Yes.
Var bir nevi hani bugünkü hani ya geçenlerde şeydeydim ya
Yukarı çıkıyor.
Abi daha iyi.
arkadaşlar, İskenderun'a gittim.
Göreyim dedim yani nedir vaziyet filan diye.
Dağdan indim işte burada.
Benziyor mu diye.
Evet, benzerlikler var.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Bence çünkü sol tarafında hemen zaten şey.
Yani bu ülkede de şimdi Podgorica'ya baktığınızda dağın ardında efendim başkentten bahsediyoruz.
Ya dediğim gibi. Son salon buradan geçti. Buradan gidersek dümdüz gidelim.
Tarifeli seferlerimiz var. Malum bildiğiniz gibi Podgorica'ya Türk Hava Yolları
Prenses Oteli'nin
Orada mı şeye gidiyorsun?
devamlı gidip geliyor ama
Orada mı?
Yarım saat.
yani o dağın arkasında yani bizim Hatay'ımıza benziyor. Hatay bir tarafta efendim biraz güneyde kalıyor.
Ama geniş caddeler abi. İyi trafik.
Burada caddeler geniş.
Buradaki de doğuda. İskenderun da tabii efendim kent
Planlanmış.
Böyle de sağ solda birkaç dönerci var.
karakteristiğine sahip bir yer aslında.
Şeyin Orta Torosların güney uzantısı Amanos Dağları'nın dibinde, deniz tarafında ama.
Oldukça gelişmiş bir yerde. Tabii. Tabii Amanosların dibinde ve inanılmaz, tabii
Deniz tarafında.
4 gün kaldık, 3 gün kaldık.
deniz tarafında inanılmaz güzel bir işte coğrafya.
Evet, çok güzel.
Gezmenin ama 3 gün kaldık ya biz.
Dünyanın en güzel yerlerinden birisi İskenderun ama tabii deprem
Akdeniz'in hemen köşesinde işte, çok güzel.
bayağı bir vurmuş arkadaşlar. O güzelim binalar falan da fena çarpılmış vaziyette.
7 ay.
Bunlar da o depremleri yaşadı zamanında. Dolayısıyla standartları da oldukça yüksek. Öyle söyleyelim. Yani 1976 ve 1978 senesinde bir takım depremlerle sallanıyor burası arkadaşlar. Kaderin bir cilvesi Saraybosna'daydım o dönemde. Yine bir çok katlı bina halamın işte dairesinde gençlik zamanı işte ayıptır söylemesi biraz içki falan içiyorduk. Çok özür dileyerek söyleyeyim. İçki falan kullanmam ben ama işte o dönemlerde bir serserlik zamanımız.
Gençlik yıllar.
Evet.
Gençlik yılları diyelim.
Ayıptır söyleyelim. Çok özür dileyerek tekrar söyleyeyim şimdi bira içiyoruz. Bir yandan bakıyorum karşıdaki büyük bina efendim Ataköy'deki yüksek binalar gibi. Birdenbire böyle bir şey gidip gelmeye başladı filan. Allah Allah dedim, içkiyi fazla mı kaçırdık filan. Baktım avizeler filan <laughs> dans etmeye başladı.
Evet.
Ardından tekerlekli koltuklar hareketlendi.
Sol.
Tekerlekli koltuk derken mobilyaları tekerlekli yapıyorlar arkadaşlar. Bunların güzel bir şey, Bosna Hersek'te mobilya fabrikaları var, Şipat. Dolayısıyla küçük tekerleklerle efendim koltukları rahat taşımak üzere tekerlekli yapmışlar bunları.
Onun açıdan
Baktım koltuklar kendi kendine gidip gelmeye başladı. Biz 10. kattayız. Tabii deprem şiddetini arttırdığı andan itibaren deprem olduğunu anlıyorsunuz.
Evde reklam diyorlar ya.
İlk anda anlamak mümkün değil. Neyse, uzatmayalım mevzuyu. Biz onu orada sallantı olarak hissederken 10.
Börek yukarıda ya.
katta buradaki kentler yıkılıyordu arkadaşlar.
Susadık ya. Var ya.
Yani burası da yıkıldı, öyle söyleyeyim.
Özür.
Bar yıkıldı. Ondan sonra Kotor oldukça önemli bir kısmı eski kentin yıkıldı.
Su istiyor musun?
Ha.
Ve sağ olsun Tito arkadaşlar o dönemde buraları tekrar ayağa kaldırdı. Tek başına efendim söyleyeyim o dönemki yönetim Tito'dan kaynaklıydı tabii.
Dolanmasaydık geçer'de merkezden buraya çıkacağız işte. Yol bağlanıyor.
Dolayısıyla çözdüler o işi.
Güzel su istiyor musunuz?
Bakın o gün bugündür efendim çok gelişti buralar.
Şu ağaçların arkası hemen deniz.
Şimdi Kotor'a gittiğimiz andan itibaren böyle taş evler göreceksiniz orada arkadaşlar.
Adriyatik Denizi.
2-3 katlı taş evler tamamı yeniden yapılmış vaziyette.
Ben görebiliyorum ağaçların arasında.
Hatta Kotor'un girişindeki eski köprü yıkılmış vaziyette arkadaşlar. Kanalın üzerinde. Dolayısıyla köprünün ayakları böyle sağa sola kaymış vaziyette.
Yanımızda mama yok ama.
O gün bugündür duruyor.
Yanımda değil mi?
Onları böyle bir anıt olarak orada muhafaza etmişler.
Gelmişken bir açıklamış sokağa.
Geçerken görürsünüz.
Aslan
Bir önce soğukta
Yani
benim
gitme acı
ortak
karşıda duruyor ya.
girmeye gittim.
sıkıntımız işte eski dönemlerde 76 ve 78'lerde depremler.
Dedim ben girmeyeceğim. Ayağım Bir gittiler ayaklarını bir soktular.
Ondan sonra da işte günümüzde malum İskenderun.
Aa, dedim, bir dedim bize göredir.
Fena darbeydi yani İskenderun'un çok fazla desteğe ihtiyacı var
Trafik var dayı.
Susamışız ama değil mi?
arkadaşlar.
He? Susamışız ya. Evet.
İşte orada biraz evvel
Kent projesi çok güzel bir şey.
Sen bu büyüyü yavaş yavaş yedin ha.
100 tane kent efendim söyleyeyim.
Yavaş yavaş. Vallahi ya.
Evet. Burada noktalıyoruz.
İstanbul.